Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kend, tek başıma pasta yapacağım. Hadi başlayalım. Önce arkadaşlar bir, bir bardak un, bir bardak şeker, bir de bir litre süt kattık. Ve bunu altını kısık ateşte açıp çırpıcıyla karıştırıyorum. Kedi dili tatlısı yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırmam gerekiyor. Karıştırıyorum da. Bu böyle koyulaşacak ve muhallebi kıvamına gelecek. Bu tatlıyı birçok kez yaptığım için arkadaşlar ben çok iyi biliyorum bunu yapmayı. Karıştırıyorum. Bir de çikolatalı muhallebi yapıp şey yapacağız. Bakalım tatlımız nasıl olacak. Bugün, bugün de bizim dizimiz var. Onun yanında belki size çok iyi olabilir. Yemek tarifi kanalı gibi hissettim kendimi. Tamam. Şimdi karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyorum. Hala karıştırıyorum. Bu arada buradayım. Ablamı çağırdım beni çekmesi için. Bakın yavaştan kıvamına geliyor gibi ama hala sıvı yani. Bakın gelmiyor bile fazla sıvı. Şimdi bunu karıştırıyorum hızlı bir şekilde. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar şu bardakta bir bardak un, bir bardak şeker, bir litre süt koyduk. Ve altına kısık ateşte açıp karıştırıyoruz. Bakın alevi de ateşi de görüyorsunuz. Karıştırıyorum. Bakın bir de çiçekli buraları. <laughs> Tamam. Şimdi karıştırıyorum. Oy, elim acıdı. Evet arkadaşlar, kamerayı ben şimdi kendim aldım. Ee, birazdan yine ablama vereceğim. Ama kolum yoruldu. Birazcık daha karıştırayım. Şöyle. Oh oh, mis gibi olacak. Bunu ablam karıştır karış ben tamam konuşamadım. Ben bunu birazcık daha karıştırıp geliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok güzel bir kıvam oluyor. Ama sıvı, bakın akıyor. Karıştır, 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 karıştır. Bakın köpük köpük oluyor. Başınız dönebilir. Döner yani. Tamam arkadaşlar, başınız dönmesin. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben karıştırayım. Kıvama gelince tekrardan videoyu açacağım.
Bunu karıştırayım ben. Evet arkadaşlar, e, annem karıştırıyor muhallebimizi. E, o sırada annem karıştırırken ben de bu kedi dillerini koymak istedim. Hadi o zaman şey yapalım. E, dizelim. Evet arkadaşlar, kedi dillerimizi dizdik şu şekilde. Hepsini ben böyle dizdim. Şimdi üzerini sütle ıslatacağız. Siz de yap- yapıyorsanız üzerini sütle ıslatacağız arkadaşlar. O zaman hadi ıslatmaya geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sütümü aldım. Aa, sütü alıyoruz. Böyle bir tane yemek kaşığı az olmak şartıyla. Oy, döktüm. Ben şöyle hepsini azıcık azıcık böyle gezdiriyorum. Hı. Tekrar alıyorum. Bitince tekrar tekrar alıyorum. Şu başlarına da süreyim. Oh. Bu çok güzel bir tatlı. Ben de bunu normalde hiç sevmiyordum. Sonra e, annem birkaç gün falan yapmaya başladı. Ben daha çok sevmeye başladım. Artık bunu her gün yapmak istiyorum. Azar azar sütümüzü. Evet arka Evet arkadaşlar, şimdi ay taşırdım. Neyse. Şöyle buralara da koyuyoruz. Hı. Ben arkadaşlar mutfakta yani bayağı güzel şeyler yapıyorum. Onlara normalde çekmiyorum ama.
Hmm.
<laughs> Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oy. Tamam. Son azıcık kaldı. Bunlara da koyuyoruz. Oh. Arkadaşlar az süt koyarsanız o kadar güzel olur. Yani azıcık az, azar azar kullanın. Hı, şekerleri eritiyor bu. Şöyle tekrar döküyorum. Evet. Buna da döküyorum. Hı. Şeker bırakmayacak şekilde. Tamam. Dökeceğim. Evet arkadaşlar, hepsini döktüm. E <laughs> evet arkadaşlar, kedi dillerimizi ıslattık tam olarak. Şimdi muhallebimizi görelim hadi. Evet arkadaşlar, muhallebimizin kıvamı gayet oldu. Kıvam almaya başladı. Şimdi ise çikolatalı şeyimizi yapmaya başlayacağız. Ama öncelikle bunun iyice kıvam alması gerektiği için karıştırıyorum.
Ne yaptınız anne?
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar deyip duruyorum ben de. Tamam, bunu karıştırıyorum şimdi. Bu oldu al.
Evet, çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, böyle bizim buradan bakarak da kıvamına bakabilirsiniz. Bakın. Oy çok güzel. Evet arkadaşlar, kıvamı oldu. Altını kapattık. Şimdi soğumasına sıcak sıcak dökecekmişiz. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizi döküyoruz. <laughs> Kedi dilimizi yaptık. Şöyle bir kaşığımız var, onunla yayacağız. Ama önce böyle koymamız gerekiyor dibine. Koyuyoruz. Bunun dibini böyle sıyırıyoruz. Sıyırıyorum ben. Evet, sıyırdık. Oldu. Evet, şimdi arkadaşlar bunu yayıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bardağımız var. Bu bardağa üç buçuk su bardağı süt koyacağız. Birinci bardağımız koyuyorum. Bir. Evet arkadaşlar, bu da ikinci bardağımız. Evet arkadaşlar, bizim sütümüz bittiği için yeni açmak zorunda kaldık. Bu da üçüncü bardağımız. Hı. Koyalım. Evet, şimdi üçüncü bardağımızı da koyduk. Şimdi yarım koyacağız. Tamam, bu kadar yeter. Bunu da koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi ben üç buçuk süt bardağı, süt bardak sütü koyduk. Şimdi pudingimizi açtık. Puding koyacağız. Hemen. Oy çok güzel görünüyor. Löp gibi düştü. <laughs> Tozlar açıyor. Şimdi altını açıyoruz arkadaşlar. Bunu atalım kenara. Şimdi e, karıştır karıştırıyorum. Oy sıçradı. Karış <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Karıştırmaya devam ediyoruz. Aynı biz aynı kap aynı kapta yapıyoruz. Ay, evet arkadaşlar, biz aynı kapta yapıyoruz çünkü hepsi muhallebi olacak sonuçta, o yüzden kirletmeye gerek yok tencere. Karıştırıyorum ben şimdi. <laughs> Evet. Bakın böyle bir kıvam. <laughs> Ya ilk kalan sütü koyuyorum. Evet, başka süt kalmadı. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz. Şu anda arkadaşlar ilk döktüğümüz sütün kıvamı böyle su gibi. Sonra karıştırınca, altı da karıştırınca böyle daha çok e, şey kıvamına gelecek. Muhallebi kıvamına gelecek.
Evet arkadaşlar, şöyle karıştırmaya ben devam ediyorum. Bakın şu an su gibi akmıyor bile yani. Bakın üzerinde görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle köpükler var böyle. Bakın köpükler yüzüyor. <laughs> Evet, karıştırdık. Zaten buradan da görüyorsunuz aynı kap. Of, çok güzel olacak. Ben en çok da bu katmanını seviyorum çünkü çikolatalı olduğu için. Ama çok da faydalı bir şey değil yani. Karıştırdım. Evet arkadaşlar, ben bunu karıştırayım. E, muhallebi kıvamına gelince tekrardan çekeceğim. Bakın altı şu şekilde, söylemeyi unuttum. Böyle. Karıştırayım ben. Ay şöyle yapayım. Ben bunu karıştırayım, muhallebi kıvamına gelince tekrardan videoyu başlatırım. Bay bay. Evet arkadaşlar, bakın muhallebi kıvamımız oldu şu şekilde. Bu kadar yeter, ben altını kapattım. Şu şekilde oldu kıvamı. Şimdi bunu kedi dilimizin üzerine aktarabiliriz. Evet arkadaşlar, şu kaşığı alayım. Bunu yaymıştık bu arada. Koyuyoruz, bakın çok güzel oldu. Bunu sıyıracağız kaşıkla. Hemen sıyıralım. Oh. Siz göremiyorsunuz biliyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok siyah olduğu için. Evet. Sonra bunu kaşıkla yayacağız arkadaşlar. Evet. Az kaldı, bitecek şimdi. Evet. Şimdi bunu kaşıkla yayacağız. Hemen yayayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi görüyorsunuz beni. Ben yayacağım. Bu şekilde. İki kat, bu iki, iki katlı da olabiliyor normalde. Ama biz bir katlı yapmak istedik. Siz iki katlı da yapabilirsiniz. Ama sadece iki, iki kat kedi diline ihtiyacımız var. Şöyle yayıyorum. Oh, mis gibi oluyor. Buralara da yayayım. Hı. Evet.
Yaydık arkadaşlar güzel bir şekilde. Kenarlarına da yaymamız lazım. Hiç boş yerin kalmaması lazım. Şöyle koyduk. Şöyle buraları da yayalım. Tamam. Şuraya da koyalım. Evet arkadaşlar, ben güzel yaydığımı düşünüyorum. Annem bir tekrardan üzerinden geçsin, yapsın. Evet. Oldu. Evet arkadaşlar, tekrardan şöyle yayıyorum ben. Yaymayı çalışıyorum. Kenarlarına da şöyle yapıyor, yapıyorum. Evet. Bence çok güzel oldu. Altına da şuradan bakabilirsiniz. Kalanları da ekliyoruz arkadaşlar. Tencerede kalanları şey yapıyoruz. Ben fazla yapamadım. Böyle buradan çok kötü görünebiliyor kum gibi. Ama arkadaşlar çok güzel. Buradan çok güzel görünüyor. Böyle. Bunu e, böyle işte. Böyle <laughs> niye bir şey yok işte. Böyle yaydık arkadaşlar. Evet, <laughs> evet arkadaşlar. Şimdi burada böyle bizim cevizlerimiz vardı. Şöyle cevizlerimiz vardı, fındıklarımız. Bunları şey yapacağız. Bunları üzerine süs olarak koyacağız. Siz zevke bağlı, siz isterseniz koymayabilirsiniz. Şöyle ben avucumu alıyorum. Şöyle koyayım. Buralarını güzelce yayıyorum. Bu çok fındık ve ceviz çok güzel gidiyor tatlılara. Azıcık daha koyalım. Şöyle. Tamam. Bunları da bol koymak istiyorum ben. Malzemeden kaçmayalım. Oh. Ha, hepsini koydum. Hı. Böyle. Buralarını hiç koymamışız. Hı. Evet oldu. Bu ceviz galiba. Ceviz kokuyor. Dibinde kalanları da şöyle aktaralım. Buraya koyalım. Evet oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, biz ceviz koyduk yine, bakın şöyle. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Evet arkadaşlar, buzdolabında da bakın bu şekilde görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Evet, böyle. Çok güzel görünüyor. Bunu da bu akşam yiyeceğiz biz. Siz ne zaman isterseniz yapabilirsiniz, çıkarabilirsiniz ama buzdolabına bence birazcık bekletin. Çünkü böyle güzel olur, dinlenir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.